Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, bugün Bursa koşularımızı yorumladık ama Şanlıurfa'ya geç kaldık. Gerçi saatlerimize daha çok var Şanlıurfa koşuları için. Ben çalışmamı yaptım. Sizin karşınıza geçtim. İnşallah doğru bir şekilde bir program sunar. Herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu e, bir altınımız olacak. sekiz koşulu bir program. Birinci dörtlü ganyan yedi plasa oynayacak arkadaşlar için. Tabii kendim deniyorum. Saatlerimiz on yedi kırk beşi gösterdiğinde bin üç yüz metre kuma çıkacak on safkanımız yer alıyor. dört ile altı nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ben burada üç safkan yeterli gördüm. Onlar kimler? iki nolu safkanımız Burak Bektaş eşliğinde, beş nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla ve de dokuz nolu safkanımız e, yani burada yeterli olacağını düşünüyorum birinci dörtlü ganyan için. iki, beş, dokuz benim sıralamam birinci koşuda. Evet, geçelim ikinci koşumuza. Saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. bin dokuz yüz metre kuma çıkacak. Evet, burada da on iki safkanımız yer alacak. Burada ben iki safkanla geçme planladığım bir koşu. E, Ferit Yardımcı'yla buluşan üç nolu safkanımız ve de dört nolu safkanımız Necmi Altın'la bu iki safkanın en az hata yapanın birinciliği uzanacağını düşünüyorum. üç ve dört benim yedi plase ve e, birinci üçlü ganyanımızda, birinci dörtlü ganyanımızın ikinci ayağında üç dört yeterli olacaktır. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. Altılı ganyanımız saatlerimiz on dokuzu gösterdiğinde başlayacak. iki bin yüz metre kuma çıkacak. Evet, on üç safkanımız yer alacak. Birazcık sürpriz arabamız doğru olacaktır. İki tane bankoyla gireceğim. Bakalım inşallah e, ayakları düz basar. Evet, burada ilk tercihimizi iki nolu safkanımızdan yana kullanacağım. Ben Bilekli diyeceğim Necmi Altın'la. Sürpriz bir isim bu safkanın, dikkat, son koşuları yedincilik yedincilik derecesi olsa da yarın e, pardon bugün için etkili bir performans bekliyorum Necmi Altın'la. Sonradan yedi nolu Yeltacan, e, apranti arkadaşımız üstünde son üçüncülüğü gayet tatminkardı. Mutlaka değerlendireceğim. Sonradan on iki nolu safkanımız Mustafa Işık eşliğinde e, derece işlerinden sonra son koşusunu kazandı. Bir forma yakaladı. Dikkat diyeceğim bir safkan. Yine etkili koşacaktır. Bir nolu safkanımız e, gözümüzden kaçmayacak İsa Akyavuz'da Kılıç Bağı mutlaka hep dördüncü, üçüncü son koşusu ikincilik yarın ve pardon bugün için şansını kırabilir.
E, fotoya uzanabilir. Biri de es geçmeyeceğiz. Sonradan üç nolu İstanbullu Burak Bektaş'la ve de dört nolu safkanımız Yusuf Cengiz eşliğinde etkili koşmasını bekleyelim. Bir diğer safkan iki, yedi, on iki, bir, üç ve dört benim altılı ganyanımızın ilk ayındaki sıralamam. Evet, geçelim dördüncü koşu. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı, beşli ganyanımız başlıyor. bin üç yüz metre kuma çıkacak. Evet, burada baktığımız zaman e, yani koşuda yine sürpriz babında e, düşündüğümüz safkanlar var. Burada dört nolu safkanımız Kocaoğlu Yusuf Cengiz de çok çok ön plana çıkıyor ama bunun kötü koşması durumunda e, bugün için sürprizle bitebileceğini düşündüğüm bir koşu. dört ilk tercihim, ikinci atım on beş nolu safkanımız. E, yani bu safkan da son üçüncülüğü gayet başarılı buldum. Benim ikinci tercihim olacak bomba bir isim. Sonradan beş nolu safkanımız Taç Azat diyeceğiz. Apranti arkadaşımızla yedi nolu Uzayan Menderes Avşar'la, üç nolu safkanımız Karapınar Aslanı Mustafa Şakir'le, Mehmet Şakir mi özür diliyorum. Ee, üçü de mutlaka değerlendireceğiz. Ve de son olarak iki nolu Çığ Rüzgarı diyeceğiz. Ferit Yardımcı eşliğinde dört, on beş, beş, yedi, üç ve iki benim bu koşudaki sıralamam. Evet, geçelim beşinci koşumuz bin dört yüz metre kum. on beş safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız başlayacak. Evet, burada da koşudaki sıralamamız şu şekilde oluşacak. sekiz nolu safkanımız Necmi Altın eşliğinde mutlaka değerlendireceğim. Sonradan on beş nolu iş bitiren diyeceğiz. E, Apranti arkadaşımız da on iki nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla, yedi nolu safkanımız Hasan Altundağ eşliğinde son üç koşusu çok çok başarılıydı. Birinci, üçüncü son koşusunu yine üçüncülükle taçlandırdı. Mutlaka değerlendireceğiz. Kuponumuzda yer vereceğiz. Ve de son olarak da üç nolu Kör Baba diyeceğiz. İsa Akyavuz eşliğinde sekiz, on beş, on iki, yedi ve üç benim sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim altıncı koşumuz bin sekiz yüz metre kuma çıkacak. on beş safkanımız yer alacak. Evet, burada bankomuzu Süpermen'le start alacak olan Ferit Yardımcı'yla son yaptığı üç koşu ikincilik ardı arda dördüncülükle ayrıldı. Bu grubun bir iki gömlek üstünde tutuyorum. Benim on üç nolu Süpermen Ferit Yardımcı'yla banko ismim olacaktır. Banko olarak değerlendireceğim. Buna rakip hanesinde ikili deneyecek arkadaşlar için bir tane sürpriz isim üç nolu Yılma Baba ve de bir nolu safkanımız Kelemer, buna ciddi rakiptir. Necmi Altın'la ikili için değerlendirebiliriz. on üç bankomuz, üç ile bir ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, geçelim yedinci koşu altılı ganyanımızın beşinci ayağına.
Kolay gelsin abi.
Evet arkadaşlar, yedinci koşumuza geçelim. yedinci koşumuzda evet, buradaki sıralamamız Altınoğlu Safkan'ın İsa Katar eşliğinde ilk tercihimiz olacak. İkinci atın bir nolu Fe, Fedai e, Kaan diyeceğiz. Mehmet Emin Doğan eşliğinde. Sonradan iki nolu Safkan'ın Ferit Yardımcı'yla ve de üç nolu Safkan'ımızda yazdık mı rahat bir yarış seyrederiz. Çünkü ilk defa piste çıkacak. Çok etkili koşmasını bekliyorum. Baktığım zaman hem orijinal çalışma olarak hoşuma gitti, giden bir safkan. altı, bir, iki ve üç benim yedinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim son koşumuza. Son koşumuzda da bankomuz olacak. bin dört yüz metre kuma çıkacak. Evet, on altı safkanımız var, ekürlerimiz var. dört ile on nolu safkan, yedi nolu safkanımızda on üç nolu safkanımız ekür olarak piste çıkacak. Ee, bugün için büyük ihtimalle iki nolu e, Himala Şahin'i e, sürdürerek favori çıkabilir bugün için. Ama ben burada Kara Şimşek, İsa Katar eşliğinde piste çıkacak. Ben bu safkana güveniyorum. Yaptığı son üç koşusu gerçekten birbirinden e, başarılı koşu. Son koşusunda da kazandı zaten. E, bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Döviz gerçekten kaliteli bir safkan. Ama e, ben beş nolu Kara Şimşek deyip kenara çekileceğim. iki bankolu bir e, kurgu e, yapacağım. Son ayakta da ikinci bankomuz olacak. Rakip hanesinde bir ile ikiyi de arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. Bankomuz geldiği takdirde ikilimizi de kaçırmayabiliriz. E, ikilisi de para verir diye düşünüyorum. Evet, e, Şanlıurfa programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.